Herkese selamlar. Ateş Şövalyesi turnuvası başlamış. Şu an zaten buradaki fonttan da temadan da gördüğünüz gibi füzyon var. Füzyon hero'larından bir tanesini verecek. Ve iyi bir haber de şu an Hilvi etkinliği vardı. Ruh taşı ve aksesuar hani kalıntı kazanarak puanlarını kazanıyorduk. Bu demek oluyor ki yani burada şimdi son ödülü aldığımızda bir iki tane açmalık bir puan alabileceğimizi düşünüyorum. bin beş yüz iki bin puan yaparız. Şimdi Ateş Şövalyesi'nde hem zalim set için şey varmış. Ama benim size önerim mesela ben hesabımdaki kalıntılar bir nebze iyi sayılabilir. Ama yine de yirminci aşamayı dönüyorum. Bunu da şöyle yapıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bu takımla. Şimdi size de göstereceğim. Oto ayarlarını yaptım. Eğer sizde de bu hero'lar varsa şimdi takım ayarını da gösteririm. Gördüğünüz gibi iki tane yemle kasacağım. Yani bu iki boşlukta normal hero olması bana bir şey fark etmiyor. Yani bakın şimdi gördüğünüz on beş tur olmadan kesiyorum. İki tane de yem kasmış olacağım. Bu bize neye konuda yarar sağlıyor? Gelecek şampiyon etkinliğinde birikmiş bir yemlerimiz olacak. Belirli bir seviyeyi geçtiyseniz zaten yem kasarak yapmanız gerekiyor. Aksi halde seferde kastığınız zaman diğer taraflara kaynak ayıramıyorsunuz.
Ya ben bunu yapmak istemedim ya. Allah Allah.
Ben de hani bir nebze çok hero kasma bağımlılığı olduğu için sefer dönüyorum ama sefere de uzun zaman sonra oyuna şey geldi. Kalıntıları değiştirmek ücretsiz oldu. Bu sebepten iyi kalıntılarım var mesela can çalma setli. Onu takıyorum kasacağım hero'ya. Mesela beş yıldız on level yapıp koyuyorum. Kendisi zaten elli levelde oluyor. Ardından altı yıldıza da atıyorum o şekilde. En azından dört yerde dolu olmuş oluyor. Yani bir tane farmer hero'nuzu koyduğunuzda dört kişilik grupta bir tanesi boşa gitmiş oluyor. Onun da boşa gitmemesi için her türlü kaynağı kullanmamız gerekiyor.
Bilgi, deneyim, disiplin.
Mesela gördüğünüz gibi çok rahat dönüyor. Hani bir şey demeyeceğim. Bu Marius bedava oyunun size verdiği hero. Mikage oyunun size verdiği hero demeyeceğim. Ona bakarsanız Gnut da çok önceden füzyon hero'suydu. Yani bunlar boş laflar. Hani doğru bedava verildi her türlü aşikar ama bunu alana kadar çatlıyorsunuz yani görevleri olsun. Hadi Mikage belki taştan çıkabilir ama Marius taştan çıkmıyor.
Tabi lan.
YouTube videoları çekmenin şanındandır. Mesela hiç kalıntıları ayarlamadım. Yani düşük bütçeli yani beş hero'lu kesilebilecek yirminci seviye için bir takım oluşturalım. Hero'larıma bakmayacağım. Direkt şunları bir çıkartalım. Yüksek şeyleri koymamaya çalışacağım. Yani çok kilit hero'lardan birisi Alur. Alur'un benim vardı.
Şurada tabii ki maalesef altmış level artı iki falan olmuş. O olmasa da iş yapar. Hani buradaki amacı nedir? En büyük şey yüz kritik oran yapacaksınız. üç kez saldır. Her kritik vuruşta hedefin dönüş metresini yirmi beş azaltır diyor. Eğer ki takım oluşturacaksanız da üçüncü turda diğer skill'lerini atmasına gerek yok. Yani bir düşmana otuz kritik oran vursa defin yüzde ellisini yok saysa tek atamayacak. Bunu atsa zaten uyku veremeyecek. yüzde otuz defans kırmasa da olur. Bununla yeteri kadar hızlı yaptığımız zaman direkt her vurduğunda dönüş metreyi azaltacak. Şimdi ben buraya koydum. Bunu yapma sebebim de bahsettiğim gibi Alur'un üçüncü turda diğer skill'lerini atmamasını sağlamak. Şimdi bakalım. Kalıntılarıyla hiç oynamam. Zaten içine girdiğinizde göreceksiniz. Alice'im zayıf bir Alice yani hiçbir şey takmamışım bile. Birinci turda bunu atsın daima. İkinci turda da daima bunu atsın varsa. Üçüncü turda bunu atmasına gerek yok. Bunu da atmasına gerek yok. Bunun sebebi kalkanını kırabilmek için iki kere vursun. Hatta üçüncü kez vuracak skill attıktan sonra. Yine saldırsın. Bu da aynı şekilde şunu yapsın. Bunlara çok kasmayacağım açıkçası. Sadece Ronda'nın da skill'lerine bakıyoruz. Bir düşmana üç kez saldırır diyor. Bir düşmana üç kez saldırır diyor. Tüm düşmanlara saldırır diyor. Buna gerek yok. Bir tane düşman olacağı için karşımızda. Alur'u da direkt şu şekilde yapıyorum. Bakın değerlerine de bakın. Vasat yani şu an gerçekten. Salıyorum. Kendisi nasıl kesecek görelim. Bunu yapma sebebim de hani alternatif bir takım olsun diye de yıl olmuş iki bin yirmi altı artık Ateş Şövalyesi'nin de nasıl kesildiğini birçok insan biliyordur. Buradaki amaç yeni başlayan oyunculara kılavuz olması niteliğinde. Temel mantığı nedir? Şimdi boss'a geldiğimizde de anlatacağım. Bir kalkanı var. Kalkanı da sayıcı oluyor. Tabii ki bu normal seviyenin yirmisi olduğu için on ya da on iki gibi bir şey kalkanının değeri. Zor moda geçtiğinizde on sekizlere kadar çıkıyordu. Hani çok uğraştırıyor. Orada daha farklı dinamikler giriyor zor zindanlarda. Mesela dönüş metre azaltamadığımız için Alur tamamen işlevsiz kalıyor. Dönüş metre azaltmayı da dondurulmuş slotlarla yapabiliyoruz. Hatta bir tane de göstermek için size bir zor onuncu seviyede girebiliriz. Bu böyle ilerlesin. Hızlandırırım ben buraları. Şimdi mesela boss'umuza geldik. on sayıcı varmış. Yargıç vurdu ilk başta. Alur vuracak. Mesela Elay atak, yani müttefik saldırılı bir hero'nuz varsa, nasıl anlatayım, bu Şişko Fahrekim mesela. Onu da koymadım. O da eklesek işimizi çok kolaylaştırdı. Ronda yerine onu koysak mesela. Çok daha kolay olurdu işimiz. Ama bakın gördüğünüz gibi dönüş metre azaltıyor. Ters renkli olmasına rağmen yapıyor. Eğer ki mesela bunu yirmiden sonraki yirmi bir ya da yirmi dört yeşil ruh elementiydi. Onu da yapsanız her seferinde kritik vuracak ve dönüş metresini azaltacak. Zayıf vurmak ve eksi bir dönüş, hani eksi kritik oran şansı yaşamayacak. Takımı çok özenerek yapmadım. Anlık doğaçlama yaptık. üç tane büyü rengi kullanmışız. Yani otomatikman ters element olduğumuz için daha düşük bir kritik orana sahibiz. Zayıf vurma şansımız var. Bunlar hep handikap bizler için. Ama burada anlatmak istediğim şey artık eskisi kadar zor da bir boss olmadığını dile getirmek.
Ve takım ayarını doğru yaparsınız. Mesela ben şimdi Allura diğer skill'lerini kullanmasını kapamasaydım burada diğer skill'leri atacaktı ve dönüş metreyi sürekli azaltamayacaktı. Bakın hep azaltıyor. Hiç yani neredeyse bize vuramadı, aynen vuramamış bize. Hatta clan boss görevlerinde de tur gelmeden ateş şövalyesinin kesim var. Gördüğünüz gibi rahatça kestik. Zordaki mantık dondurma atabilmek boss'a. Mesela bu takımda girersek daha ilk slotları kesemeyiz. Şimdi mesela bakın Ele atakçım var. Hasar bloklama ve karşı saldırı veren bir hero'm var. Dönüş metre azaltan donduran bir hero'm var. Yani dondurmasını atıyor bu. Bunlar da aynı şekilde dondurma atıyor. İzleyelim beraber. Kalkanını kırdık. Artık dönüş metresini azaltacağız. Mesela iki tane Gnut'unuz olsa çok daha rahat edersiniz. Düşünün max H P'ye göre vuracağı için. Hatta üç tane olsa daha da rahat edersiniz.
Allah Allah.
Mesela Gnut'un A birinde şöyle bir özellik var. Dönüş metresini azaltamıyorsa dondurma veriyor. Dondurma da veremediği için bu, bu dönüş metre azaltamadığı için bu boss'un otomatikman dondurma veriyor. Dondurma da dönüş metresini azaltıyor. Böyle bir paradoksa giriyor.
Aa.
Kestik tabii ki, yani ateş şövalyesi zindanlar arasında en zor olanlarından birisi. Yani mesela golemi bir artakla bir sülfürle geçebiliyorsunuz. Atıyorum ejderi bir tane mitik bir hero'nuz varsa ya da zehirci, fare, Corvis falan varsa geçebiliyorsunuz. Buna elbette yani tek bir hero ile geçemezsiniz yani. Buna mecbur kompleks takımlar oluşturmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Eğer siz de bunu kasacaksanız ortalama bir enerjiye bir puan gibi düşünebilirsiniz. Taşların da zaten puanları belli. Mesela şurada yazıyor bakarsanız. Ben şu an yüz otuz tane bundan açtım. dokuz bin yüz puan aldım. altı tane bundan açtım. yirmi bir bin puan aldım. Yani otuz bin yüz puan yapmış oldum bu sayede. Geriye kaldı dokuz bin dokuz yüz puanı benim enerjidendir. Farklı taş açmadır. Bu zindanlardandır. Bir şekilde çıkartmam gerekecek. Bu kahramanı da alacağız. Bu kahraman da güçlü bir kahramana benziyor. Yani işimize yarayacak bir kahraman uzun vadede. Çünkü benim elimde Tormin de var. Yani bunu da aldığım zaman üzerine konuşuruz. Bu videoda burada olsun. Yani şu an elbet dilim sürçmüştür. Uzun zaman sonra böyle video çekmeye yeni yeni başladım. Zamanla bunları da atlatacağız. Umarım işinize yarar. Hepinize bol şanslar. İyi günler.